Vallahi güzel hikaye yazmışsın Azar Bey. Yani bu arabaya da evime de saldıran siz değilsiniz. Kim olduğu belli olmayan başka bir düşman. Öyle mi? Ya hadi bırakın. Benden bunlara inanmamı beklemeyin.
E bak o zaman. Bak da gör, öldürmek için mi taramışlar senin arabanı? Gör de anla artık kim hikaye anlatıyor acaba sana? Görüyor musun? Şoför koltuğunda kurşun izi var mı? Var mı?
Vazgeç artık.
Ya. Ya benzin deposu? Bak Allah'ın işine oraya hiç kurşun değmemiş öyle mi? Allah muhafaza patlayıverirdi yoksa senin araban he?
Ne o? Bunlar da yeni oyunlarınız mı?
Oyun mu? Oyun he mi? Oyun bizim oyunlarımız. İşte böyle. Senin bildiğin hakikatler böyle işte. Her şey ortada ama sen görmek istemiyorsun. Görme o zaman. Görme madem. Sen görme. Ama ben herkese her şeyi göstereceğim. Sakın unutma. Anladın?
Efendim Elif?
Abi, abi yetiş ne olursun. Babaannem Şadoğlu çiftliğine gitti yanında silahlı adamlarla.
Ne?
Alo.
Baba?
Reyyan, kızım.
Çiftlikte misin baba? Aziz Aslan Bey oraya geliyor. Ben de yoldayım, geliyorum. Ne olur dikkat et.
Ne diyorsun sen? Sen, sen neredesin kızım? Ne oluyor orada?
Reyyan da peşinden fırlayıp gitti. Tutamadı kimse.
Reyyan.
Reyyan! K- kızım cevap ver. İyi misin sen? Ne oluyor orada Reyyan?
Reyyan. Reyyan. Açsana şu telefonunu baba, ne aç? Açmıyor. Oğlum sen niye açmıyorsun Fırat? Açsanıza şunu.
Kaç yıl oldu? Kırk mı? Elli mi? Daha mı fazla? Bu yollardan geçmeyeli kaç yıl oldu? Göğsüme saplı kör bıçak ciğerimi delik deşik edeli kaç yıl oldu? İçimdeki intikam ateşi büyüyüp yangına döneli kaç yıl oldu?
Ya bir kere de lazım olduğunda aç şu telefonu Cihan, aç ya!
Söyle Hazar.
Baba, baba Aziz Aslan Bey yanında adamlarıyla birlikte çiftliğe doğru geliyor. Hemen çıkın oradan.
Ne?
Ya gözünü kan bürümüş bu kadının. Çıkın işte evden.
Sen aklını mı yitirdin Hazar? Azize karısından mı kaçacağım? Geleceği varsa göreceği de var elbet. Ben buradayım.
Ya ba- baba sen ne diyorsun anlamıyor musun? Boşuna gelmez diyorum bu kadın. Çıkın işte çiftlikten. Çoluk çocuğumuz var ya.
Bir Şadoğlu düşmanından kaçmaz. Biz de kaçmayacağız. Geliyorsa gelsin. Kimse de bir yere gitmiyor.
Baba! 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 Hey Allah'ım ya.
Neredesin Reyyan, neredesin? Hadi aç şu telefonunu, aç şu telefonunu! Of! Of Reyyan, of!
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.